Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yirmi birinci bölüm Şahin, Nare, Fidan sahnesi çekiliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Şu an sahne hazırlıkları devam ediyor ve arkadaşlar Mardin konağından, Albora konağından da görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Gece sahneleri seçildi. İşte o görüntüleri de şu an sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden harika dolu yeni bölüm gelecek. yirminci bölümde Deniz katılacak arkadaşlar. Cihan'la e, Kaya arkadaşlar Deniz'in peşinden gidecek. Herkes zaten annesi karışık, e, babaannesi arkadaşlar. Hepsi şeyi arayacak arkadaşlar. Deniz'i arayacak. Bu bilgileri zaten fragmandan biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni görüntülerimiz de gelmeye devam edecek. O yüzden takipte kalın. Takipte kalanlar zaten tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. İşte dizimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden harika güzel paylaşımlarımız Mardin'den gelecek arkadaşlar. Uzak şehir reytingleri alt üst etmeyi başardı arkadaşlar. Yurt dışında da sevenlerimiz arttı. Bu bilgileri de size için veriyorum. Yurt dışından da bizlere takip atanlara da bu video vasıtasıyla teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. O yüzden takipte kalın ki sizler de güzel görüntülerden anında haberdar olun arkadaşlar. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Şu an konakta Cihan, Alya ve annesinin sahnesi çekiliyor. Gece sahnesi arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktardım. Şimdilik bu kadar.